Maraş'tan İstanbul'a geliyor gezmeye, geziyor, dolaşıyor falan.
Yılmaz Akkaya.
Buyurun.
Ziyaretçim var.
Züleyha.
Ziyaretçi müdürün odasında bekliyor.
Müdürün odasında mı?
Evet.
Gel. Gel Yılmaz gel.
Demir Bey.
Merhaba Yılmaz.
Ben çıkayım, siz rahat rahat konuşun.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ben yurt dışındaydım. Vaziyetini yeni öğrendim. Çok üzüldüm.
Sağ olun.
Otursana. Nasılsın? Rahatın yerinde mi? Hiç dert etme sen. Müdürle konuştum. Yakından alakadar olacak seninle.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, iyiyim. Herkes de iyi.
Züleyha nasıl?
O da iyi. Çok iyi. Sana selam gönderdi. Abime söyleyin aklı bende kalmasın dedi.
Abime.
Yılmaz dinle. Sana hemen bir avukat tutacağım. Annem bizim avukatla görüşmüş. Hayati Bey'le. O da iyi bir avukattır. Ama uzakta, Adana'da şimdi o. Gelip gidemez. Sana İstanbul'dan bir avukat tutacağım ki davanı yakından takip edebilsin.
Çok çok sağ olun Demir Bey, ne diyeyim? Ben hakkınızı nasıl öderim?
Çıkınca ödersin artık. Neyse, düşünme bunları şimdi. Züleyha hadiseyi anlattı bana. Kardeşinin namusunu korumak için Naci diye bir adamı bıçaklamışsın.
Öyle oldu.
Sonra?
Sonra kaçtık. Demir Bey.
Ay Haminne. Ya basıp durma şuna be. Bir de seninle uğraşıyoruz Allah'ın buna.
Ne oluyor burada? Sen kime bunak diyorsun Fadik?
Allah Allah, sana ne?
Sen ne istiyorsun benden ya?
Ben mi ne istiyorum? Asıl sen ne istiyorsun? Gene geldin konağa kuruldun diye havalanma Züleyha. Bu seferki gidişin çok acı olacak.
Çık dışarı Fadik.
Kime güveniyorsun sen? Demir Bey'e mi? Ha? Geçer kızım onun hevesi. Onun elinden kimler kimler geçti.
Ne?
Ya koskoca Çukurova'nın cümle karısı kızı ölüp bitiyor ona. Sen kimsin ki?
Çık dışarı Fadik, çık!
Züleyha, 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 Züleyha korkuyorum.
Tamam, tamam Haminem, tamam. Tamam, yok bir şey.
Ay, beni bırakma, beni bırakma.
Tamam, tamam Haminem. Buradayım, merak etme, buradayım.
Sen kimsin ki dedim. Demir Bey'in elinden senin gibi yüz tane geçti dedim. Mosmor oldu. Ya yalan mı abla? Demir Bey illa Züleyha'yı yatağa alacak. Bak gör.
Kız tövbe de. Niye günahını alıyorsun adamın? Ay Demir Bey'in öyle bir şey yaptığını biz ne zaman gördük?
Ya Züleyha'nın ne kıymeti var o zaman? Kim ki o?
Allah'ım, niye bütün aptallar beni buluyor? Fadik, bak aklını başına topla. Böyle şeyler söyleme. Bir gün Demir Bey'in kulağına gider. Vallahi ben bile seni kurtaramam ha. Ay sinirimi bozdun ya. Vallahi billahi şu an sinirimi bozdun. Kalk şurayı hallet. Hadi çıkalım. Allah Allah.
Bir rahat uyku çekersin artık.
Allah razı olsun, sağ ol.
Bu da seninmiş. Hadi Allah rahatlık versin.
Sağ ol.
Hayırdır kardeş? Mukavvadan kuş tüyü döşeğe terfi ettim birden.
Bir yakınım göndermiş sağ olsun.
Ha, ben ağamın hakkını alayım o zaman.
Al. Bu da senin hakkın.
Eyvallah.
Dursana müdür. Bunu da al. Bu arkadaşlara döşek getir. Bir de yemek getir bize, tamam mı?
Allah razı olsun abi.
Allah razı olsun.
Sağ ol abi, sağ olasın. Allah ne muradın varsa versin. Sağ ol abi, sağ olasın.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.